Gol var mı ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. E, Topsuz Oyun'da bugün Hikmet Pınarbaş'la birlikte kaldığımız yerden devam etmek e, için buradayız. Tabii ki ne kadar devam edebilirsek ülkece zor günlerden geçiyoruz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Ülke genelindeki insanlar nasılsa biz de öyleyiz. Hepimiz zor günlerden geçiyoruz. Ölenlere rahmet, arkalarında bıraktıklarına sabırlar, yaralılara acil şifalar diliyorum. Hayat bir taraftan akmaya devam ediyor. Trabzonspor da bu kritik sürecin içerisinde yapılan tek maçı oynadı. Ondan da ilerleyen dakikalarda bahsederiz.
Hı hı.
Abdullah Hoca da senin gibi, benim gibi, hepimiz gibi zor bir süreçten geçerek hazırlandığı bir maç ve bu oynanması gereken de bir maçtı aynı zamanda. Ülkenin atmosferi bu durumdayken bir maça hazırlanabilmek en başta çok büyük başarıydı diyerek başlayalım. Trabzonspor bin dokuz yüz seksenlerde kalmış olan e, ülkenin temsilcisi takım oldu Basel maçında. Ben bu kadar büyük bir birlik beraberlik beklemiyordum açıkçası. Çünkü her ne kadar ülke kaoslar içerisinden, afetler içerisinden geçiyor olsa da futbolun yerleşmeye başlayan o sanki tırnak içinde söylüyorum ayrıştırıcı olma özelliğinden sıyrılmış olmamız beni mutlu etti. Bu
Çok anlamlı görüntüler vardı.
Bu sıkıntılı sürecin içerisinde, yani Trabzonspor taraftarlarının içerisinde diğer takım taraftarlarını formalı olarak onları desteklerken görmek benim açımdan gelecek perspektifinden bakarsak umut vaat etti. Trabzonspor uzun süre sonra belki benim çocukluğumdan beri görmediğim bir şey oldu. Ülkenin temsilcisi olarak çıktı maça ve bu açıkçası beni gururlandırdı ve gelecekle alakalı da umutlu kıldı. Şimdi herkesin kafasında başka başka dünyalar var. Herkesin bir kere önce yaşam önceliği var. Bu şartlar altında gelip hazırlanıp çıkıyorsunuz maça. Bu tribünler bu noktada o algıyı, o zihin deformasyonunu kırdı diyebiliriz. Sahadaki futbolcuların her birisinde ülkenin tamamı bizim arkamızda hissiyatıyla aşırı özverili ve bazen olması gereken üstünde motivasyonla mücadele ettiğini gördük. Yani keyifli bir maçtı tabirini kullanmak çok doğru olmaz içinde bulunduğumuz durumda ama gurur verici bir maçtı Trabzonspor maçı.
Birazcık da maçın içinden e, sormak istiyorum. Şimdi temsilcimiz avantajlı bir konumda şu anda e, bir sıfırlık e, skorla. Yani sen e, turun diğer maçı için ne düşünüyorsun? Olasılık olarak sence geçebilir mi Trabzonspor?
Trabzonspor'un saha içerisinde yaptıkları ve yapmadıkları olarak değerlendirdiğimiz zaman ben maçı üç kere falan izlemişimdir muhtemelen. Futbolun doğrularını sahaya koyup orada bir bütünlük oluşturdular. Hat arasında toplu buluşmalarda vesairede şimdi şey için söylüyorum. Bir yapmanız gerekenler var. Bir de futbolcuların sorumluluk alarak ekstra Özelliklerini öne çıkartıp yapılması gerekenlerin üstüne ekleyerek bir şeyler oluşturması var. Trabzonspor yapması gerekenleri yapmaya çalıştığı bir maçta bence olması gerekenden fazla pozisyonda buldu ama dediğim gibi işte bir aşırı motivasyon unsuru var. Hani bu kadar insan bizi destekliyor. Fenerbahçe formalı insanlar, Galatasaraylı insanlar var. Herkes bu maça geldi, bizim arkamızda duruyorlar. Onlara moral teşkil edebilecek daha
Ekstra bir baskıyla aslında oynadılar ama buna rağmen iyi bir iş.
bir sıfır bence az bile kaldı. Basel karşısında Trabzonspor bu maçı üçleyebilirdi. Trezeguet'in kaçırdıkları, Maxi Gomez'in vurduğu şutlar, Abdülkadir Ömür'ün şutları, yay civarında buldukları pozisyonlar. Trabzonspor üçü dördü çok rahat bulabileceği bir maçı bir sıfır bitirdi. Burada şimdi Basel oyun anlamında çok ezildi. Fakat sene başından beri işte Basel'i seyretmeyen arkadaşlar için söylüyorum. İşte son beş maçı baz alalım. Hiçbir zaman yüzde elli beş top hakimiyetinin altına düşmemiş bir takım. Trabzonspor karşısında yüzde otuz dokuz topa sadece değebildi Basel. O da Trabzonspor'un işte Bruno Peres tarafından verdiği bol miktarda boşluklardan faydalanıp oralarda topla oynayabildi Basel. Basel topla oynayan, bölgeler arasında dengeli gidip gelen ve kolay kolay hat boşlukları vermeyen bir takım. Trabzonspor bu noktada aslında çok zor bir işi başardı ve aslında kendi iyi yapamadığı şeyleri de bu maçta aslında yapabileceğini de ortaya koydu gibi göründü. yüzde altmış dokuz topla oynamak Trabzon açısından aslında dezavantaj. Yani bu Basel'le karşılıklı olarak işte kırk beş Trabzon elli beş Basel gibi olmuş olsaydı şaşırtıcı olmazdı. yetmişe yakın topla oynadı Trabzon ve normal şartlar altında bu yapabildiği bir şey değil. En zorlandığı maçları topa çok fazla hükmettiği maçlarda yaşadı Trabzonspor. Bence Basel'i Trabzonspor aşabilir şu anki moral motivasyon düzeyinden bağımsız söylüyorum.
Evet.
Bunu yapabildiğini gördü en azından Trabzonspor ve bol miktarda da pozisyon buldu. Şimdi yapacakları şeyler çok basit. Bruno Peres'i Abdülkadir Ömür'ün sağ önde tercih edilmesinden dolayı kanadı tek başına kullanmak durumunda kaldığını gördük. Abdülkadir her içe kat ettiğinde Doğucan Bruno Peres'in arkasını kapatmaya yönelik yaklaştı ve stoperle şöyle bir hat oluşturdular. Trabzonspor şurada ve şu bölgede çok eksiklik yaşadı bu noktada. Çünkü tek oyuncuyla tek kanadı savundular. Şimdi burada Trabzonspor biraz daha dengeli bir yerleşimle sağ öne biraz daha oralarda konumlanabilecek bir oyuncu bulundurup sağ içe Doğucan'dan daha farklı bir profil yerleştirirse şayet Trabzonspor Basel'in o tek tük yakaladığı pozisyonları da vermez. Maç planlarını eğer geçtiğimiz maça oranla değerlendirip çıkarsa Abdullah Hoca, ki şu anda bir nebze daha rahat işi. bir sıfır önde olmanın avantajıyla gidecek, deplasmanda oynayacak. Bu maçı kazanması gereken takım Basel olacak. Topu biraz daha Basel'e vermek durumunda kalacak. E, oyunun senaryosu. Basel topla daha fazla oynadığında Trabzonspor karşılamayı daha rahat yapabilecek. Yani ben Basel takımının Trabzonspor'dan kadro kalitesi olarak düşük olduğunu düşünmüyor olmama rağmen Trabzonspor'u bu maçta daha avantajlı görüyorum.
Bir de işin bir transfer kısmı vardı. Markovic katıldı Trabzonspor'a.
Evet.
Burada Abdullah Avcı'nın onu planlarını nasıl kullanabileceğini düşünüyorsun? Sence nasıl bir oyun planında Markovic kendine yer bulur?
Şimdi Trabzonspor kendisinde olmayan bir profili transfer etti. Hızlı, çabuk topla etkili ve savunma arkasına koşu yapabilecek kanat oyuncusu olarak kullandığı oyuncu Trezeguet'ydi. Fakat Trezeguet profil itibariyle aslında tam olarak bu oyuncu değil. Yani bu profili dolduracak oyuncu değil. E sağ tarafta oynayan işte Abdülkadir Ömür giriyor çıkıyor o bölgeye. Lahtimi henüz tam olarak form bulabilmiş değil. Aslında o da forma giyebilecek türevde oyunculardan birisi vesaire. Ama kanat oyuncularının profillerine baktığınız zaman Trabzonspor'da eksik profil nasıl bir profil dersen mesela şey derdim. Lazar Markovic gibi bir adam lazım Trabzonspor'a derdim. O noktada nokta atışı yaptı. Galatasaray da kendi eksiğine ihtiyacı olan adamı aldı Trabzonspor'da. Başakşehir'de, işte Beşiktaş'ta. Şimdi bu noktada diğer takımların ligden çekilmesi ve onların futbolcularının alınması, onların yerli sayılması vesaire. Hani bu konuyla alakalı çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Olağanüstü bir süreçten geçiyoruz.
Hı hı.
Ama Trabzonspor mesela o takımların içerisinde kendisine ihtiyacını doğrudan giderebilecek profil aldı. Şimdi onu nasıl kullanacak kısmına gelirsek, Trabzonspor Trezeguet tarafından çok bariz bir akış yakalayan bir takım ve şimdi şayet e, senin yaptıkların karşı taraf tarafından tahmin edilebilir oluyorsa tedbiri de kolay oluyor. Trabzonspor bir tane daha farklı silah koydu. Şimdi akışı gerektiği de ters tarafa çevirebilecek türevde bir oyuncuya sahip oldu. Lazar Markovic'i Erol Bulut ön alanda da oynattı. İşte santrfor gibi de oynattı, kanat oyuncusu olarak da oynattı, İkinci forvet olarak da oynattı. Lazar Markovic hepsinden belirli düzeylerde verim sağlayabilen bir oyuncu. Şimdi Trabzonspor'da daha çok skordan bir önceki ayak olarak oynayacaktır Markovic. Ben başarılı bir transfer olacağını düşünüyorum. E, yerli olmasının da bir avantajı olacak bu durumda. Ve Trabzonspor'un tahmin edilebilir hücum varyasyonlarını biraz daha tahmin edilemez hale getirecektir. Rakipler açısından Trabzon'a ekstra hazırlanılması gereken artı bir adam olarak yazacak Markovic. İşte çok abartıyoruz gibi olmasın ama Trabzonspor'un tek taraflı bir akışı vardı. İşte sağdan gelirse oyun kurarak, oyunu işleyerek geliyor. Soldan gelirse çabuk şekilde arkaya sarkıyor. Bu sezon başından beri başarılı ve başarısız oldukları bütün maçlarda oyun planlarının karşı taraf tarafından bilinip tedbir alınamamasından ya da alınabilmesiyle doğru orantılıydı.
Tahmin.
Şimdi Trabzonspor daha dengeli bir takım olmaya başlayacaktır diye düşünüyorum. Abdullah Hoca'nın da temel e, düsturu hep denge, tırnak içinde denge olmuştur. Bu anlamda başarılı bir hamle olduğunu düşünüyorum. E, Maxi Gomez'i biraz daha gezdirebilecek, daha gezgin kılabilecek tarzlardan da bir, bir tanesi. Trezeguet'in iç koşu attığı pozisyonlarda oyunu enine genişletebilecek oyuncu da Markovic olacak. E, Çapraz içe atacağı koşularla savunma arkasını zorlayabilecek de bir oyuncu olacak. Şimdi ben rakip teknik adam olsam Sadece Trezeguet ya da sadece Maxi Gomez'i takip üzerine odaklanmak yerine Lazar Markovic'e top atacak adama da ayrıca baskı uygulamak zorunda kalacağımdan dolayı oyunu biraz daha önde oynamak zorunda kalacağım ve bu daha fazla açık vermem anlamına gelecek. Şimdi Trabzonspor rakibi oynatıp alanını da böyle bir on beş yirmi metre öne taşıyacak bir transfer yaptı.
E, tabii bu süreç içerisinde diğer takımlar da transfer yaptı. Galatasaray e, tam o süreç içerisinde Zaniolo'yu e, transfer etti.
Evet.
Biraz da burada senin görüşlerini almak istiyorum. Oyun içerisinde Zaniolo'yu nerelerde izleyebiliriz ve fiziksel olarak sağlıklı bir Zaniolo e, neler katabilir?
Normal şartlar altında Zaniolo'nun Türkiye'ye gelme olasılığını işte geçen sene, önceki sene sorsanız muhtemelen buna insanlar gülerdi. Zaniolo'nun Türkiye'ye kadar gelmesini sağlayan başat unsurları zaten herkes biliyor. Tekrar tekrar anlatmaya gerek yok. Zaniolo bir kere fiziğiyle doğru orantılı olmayacak kadar çabuk, fiziğine oranla işte uzun boylu, kalıplı ve fizikli oyuncuların teknik olamayacağı şeklinde bir algı vardır. Onun tersi yönünde teknik, aynı zamanda bir doksanlık dribbling yapan ilginç bir profil. Bana sorarsanız Zaniolo üç dört farklı bölgeyi bir kere e, direkt olarak, yedeklemek falan değil, direkt olarak oynayacak bir oyuncu. Şimdi hep Galatasaray taraftarı sağ açık olarak düşünüyor Zaniolo'yu. Zaniolo forvet arkasında da oldukça etkili olabilen, sırtı dönük santrfor oyununu da iyi oynayabilen, ters kanatta ters ayağıyla içe doğru devamlı kat edebilen, en fazla dribling yapan, yani İtalya Ligi'nde dribling yapmak öyle çok kolay da değildir. Zaniolo eleştirildiği konular top kayıpları. Fakat şöyle bir durum var. Dünyada bence yıllardır, çocukluğumdan beri bütün ligleri takip etmeye çalışan bir insanım. İtalya Ligi kadar taktik varyasyonların zengin olduğu başka bir lig yok. Öncelik savunmaymış gibi görünür. Evet, gerçekten savunmadır. İtalyanlar önce savunmayı sonra hücumu oturttururlar temel mantık olarak. Dolayısıyla savunmada daha az pozisyon verirler. Fiziksel olarak daha güçlülerdir, dirilerdir. Şimdi böyle bir lig profili içerisinde yaptığı asist sayılarına ve attığı gollere ayrıca parantez açmak lazım. Şimdi bunları Hollanda Ligi'nde yapmak başka bir anlam ifade eder. Serie A'da yapmak başka bir anlam ifade eder. Galatasaray Türkiye'ye gelebilecek oyuncu profilleri içerisinde bence en üst olarak görülen oyunculardan daha üst seviyesini almıştır. Ha, mental problem, mental problem kısmına gelirsek, mental problemleri olmayan bir Zaniolo'nun zaten on beş milyon euroya Türkiye gibi bir ülkeye, yani Türkiye'yi küçümsediğim için demiyorum, yani yirmi iki yaşında İtalya'nın wonderkid'i olan bir futbolcu olsanız ilk gideceğiniz yer Türkiye olmaz.
Buralara yolu düşmez.
Dolayısıyla Zaniolo işte mental problemler vesaire falan filan derken inanılmaz bir fırsat transferi olarak Türkiye'ye geldi. Galatasaray lige gelebilecek en üst profil oyuncuyu getirmiş oldu. Şimdi bu adamın piyasa değerine bakarsanız işte otuz otuz beş milyon eurolarda olan bir oyuncu. Şöyle de bir kumar var İtalya tarafında. otuz beş milyon euroya satma olasılığı bulunan bir oyuncu var. Elinde patlama olasılığı yüksek otuz beş milyon euroluk bir bomba da var aynı zamanda. İtalya'da bazı şeyler böyle Düşüş trendine geçtiğinde çığ gibi yuvarlanıp kaybolma ihtimali çok artıyor. Felipe Melo bunu yaşadı. Bidon seçilmişti Felipe Melo Türkiye'ye gelmeden önce.
Evet, yılın
Montella yılın bidon teknik adamı seçilmişti. Buranın bir e, rehabilitasyon merkezi özelliği olduğunu es geçmememiz lazım. Buraya gelen en başta hücum oyuncuları mutlaka bir ritim tutturuyorlar.
Icardi'nin
Icardi böyle. Geçmişte büyük katkılar veren, mesela Alex de çok duygusal bir oyuncu. Alex evet Parma'da da ciddi bir kariyeri vardı ama mesela nerenin efsanesi derseniz Fenerbahçe'nin efsanesi. Şimdi bizde teknik adamlarda en başta tabii belli bir yaşın üstündeki teknik adam Fatih Terim, işte Şenol Güneş. Bu ikisini sayarım, diğerlerini onların altına dizerim. En başta Fatih Terim'dir mesela. Kim olursa olsun baba olarak anar. Şimdi bu profil böyle dünyanın her yerinde bulunan bir profil değil. Taraftara bakıyorsunuz. Taraftar şayet o gün olağanüstü bir durum söz konusu değilse ülkede herkes hurra havaalanına akar. Maçlara gittiğiniz zaman bir festival havası vardır. Evet, hani Türkiye'de oynanan ligin işte oyun kalitesi bilmem nesi Avrupa takımlarıyla yarıştırılamaz. O anlamda ciddi sıkıntılarımız var ama tribün anlamında bizim sıkıntımız yok. Aidiyet, sevgi, tutku anlamında bizim sıkıntımız yok. Bir oyuncuya sahip çıkıldığı zaman görüyorsunuz işte o adam baş tacı ediliyor ve kulübün efsanesi haline getirilebiliyor. Şayet bir oyuncu kötü, başarısız bir süreç geçiriyorsa ve o oyuncuda potansiyel varsa, taraftar da bunu görüp inandıysa o oyuncuyu potansiyeline ulaştırana kadar vazgeçmiyor Türk taraftarı. O yüzden Zaniolo muhtemelen kariyer zirvesine buradan yapacağı sıçramayla gidecektir. Ben Galatasaray'ın elinde çok uzun süre tutabileceğini düşünmüyorum. Bu kadar da iddialıyım Zaniolo konusunda. Diğer ismi geçen oyuncular tartışılabilir fakat Zaniolo Türkiye'ye gelebilecek profillerin daha üstünde bir profildi.
çok da minik aslında, Adekugbe'nin de yerli statüsünde oynayacağı da e, biliyorsun. İkisini aynı anda, yani Adekugbe'nin oynadığı senaryoda Zaniolo'yu da e, görürsek e, hem neler olur hem de kim kesilir?
Şimdi Adekugbe'nin yerli olarak sayılıyor olması inanılmaz büyük bir avantaj olacak Galatasaray açısından. Çünkü Galatasaray bir kere kadro mühendisliğini hatalı kurgulamıştı zaten sezon başından beri. Söylediğimiz şey buydu. Türkiye'de en fazla oyuncu yetişmeyen bölgeye yerli oynatma zarureti yarattı Galatasaray kadro mühendisliğini kurgularken. Bu noktada Adekugbe orada nokta atışı oldu. Adekugbe'den ne beklersiniz? on üzerinden altı verirse yeterlidir. Hani çok ekstra bir arkasına oyuncu kaçırma durumu olmasın. Sol stoperi arkasını süpürtmek zorunda bırakmasın. Bunun dışında Galatasaray'ın sol bekinden çok büyük beklentileri olacağını düşünmüyorum. Adekugbe çok avantajlı başlayacak Galatasaray kariyerine. Şimdi geçtiğimiz dönemlere baktığımızda Saracchi'den inanılmaz bir beklenti vardı. İşte Latovlevic'i profilinden bağımsız yapması gereken çok fazla şey vardı. Adekugbe bu anlamda rahat. Bildiği, tanıdığı bir ligde çok büyük sorumluluklara gerek kalmayacak bir rolde sahaya çıkacak ve aynı zamanda yerli olacak. Yani tahtaya ilk ismi yazılan adamlardan bir tanesi olacak. Bu çok büyük avantaj oyuncu açısından da mesela. Burada iyi bir imza atmak, iyi bir kariyer yönetimi yapmanın anahtarlarından bir tanesi. Çünkü başka şartlar altında Adekugbe Galatasaray'ın e, direkt transfer edeceği türevde bir oyuncu olur muydu diye sorarsak dürüst cevap vermek lazım.
Bir isim değil.
Olmazdı. Ama bu avantajları şayet kendi kariyerini doğru yönetecek bir şekilde kullanırsa Adekugbe inanılmaz avantajlı bir şekilde başlayacak lige. Galatasaray açısından da Adekugbe açısından da çok ciddi kazanç. Aynı zamanda Adekugbe'nin oynatılması sağ tarafta işte Rashica tercihinde zorlanıyordu Galatasaray. Şimdi Zaniolo da girecek o çembere.
Evet, o yüzden kadroyu...
E, Zaniolo'yu rahatlıkla oynatabilecek. Adekugbe eşittir Zaniolo serbestisi.
Peki o zaman diğer transfer yapan takım olan Beşiktaş'ta e, Maxim Hadziahmetovic'i de aldılar. E, Gedson da yanında derken aslında çok da fena olmayan bir orta saha ortaya çıktı.
Evet.
E, bu konudaki görüşlerin neler?
Şimdi ligde en beğendiğim işte on tane orta saha oyuncusundan iki tanesini Beşiktaş aldı. Hacı Ahmetoviç lig orta saha kalite düzeyini yukarıya çeken bir oyuncuydu. Maxim de aynı şekilde. Şimdi burada Beşiktaş teknik direktörünün eline şöyle bir şey vermiş oldu. Hocam al, ligin işte en iyi asist yapan orta sahası, ligin en iyi top kullanan orta sahasını sana verdik. Bir de bunların arasında ligin en iyi çift yönlü top taşıyabilen ve geçiş hücumu savunabilen orta sahasını eline verdik. Şimdi al buradan bir yemek yap diyecekler hocaya. Hocanın burada zorlanacağı husus şu. Top paylaşımını o kadar makul ve mantıklı ayarlaması lazım ki Maxim oyundan soğumamalı. Aynı zamanda Hacı Ahmetoviç de topla temasında düşüş yaşamamalı. Ve Gedson enerjisini tamamıyla işte savunmaya kullanmak yerine dengeli biçimde sahaya yayabilmeli. Şimdi bu yapılan transfer bence çok kaliteli bir oyuncu Maxim. Yıllardır ligimizde ortaya koyduğu performans ortada. Şayet takımı istikrarlı bir şekilde sistematikle oynayan bir takım olsaydı muhtemelen asist kralı olacaktı. Ve kendi önünde oynayan oyunculardan gol kralları çıkartacaktı. Öyle bir oyuncu. Direkt takımın oyununun yüzde otuzu, yüzde otuz beşi diyorduk Gaziantep'te oynarken. Şimdi Beşiktaş'a geldiğinde bu profilden birazcık uzaklaşmak durumunda kalacak. Topu birazcık paylaşmak zorunda kalacak. Hacı Ahmetoviç'in diagonal topları esnasında alacağı konumlanma çok önemli olacak. İşte sola yaklaşıp sol taraftan oyunu akıtma anlamında, yaya yaklaşıp oradan şut çıkarma anlamında çok ekstra bir oyuncu Maxim. Fakat Beşiktaş'ta nasıl rolde oynayacak? Şimdi Beşiktaş'ın eline tabiri caizse üç tane papaz verildi. üç tane topla oynaması gereken aynı zamanda. Topla iyi oynayabilen ve topla oynaması gereken üç tane adamdan nasıl bir kurgu çıkartacağı artık tamamıyla Şenol Güneş'in eline kalmış. Kağıt üzerinde müthiş bir orta saha. Yapabildikleri ve yapamadıkları anlamında değerlendirirsek diğer takımlarla, işte Galatasaray'ı biraz devre dışında bırakırsak diğer takımların hepsinden üstün gelebilecek türevde özelliklere sahip üç oyuncu, fakat bunlardan nasıl bir yemek çıkacak?
Nasıl bir...
Bu Şenol Hoca'nın oyun içerisindeki o sekans kurgularından geçiyor olacak.
Bu da Şenol Hoca'nın aslında birazcık da aşçılığına kalmış artık. Buradan nasıl bir şeyin ortaya çıkacağı.
Evet.
Sana sormak istediklerim bugün bu kadardı. Teşekkür ederim aktardıkların için bana bugün.
Ben de teşekkür ederim.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Önümüzdeki hafta Topsuz Oyun'da bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.